Evet. Gene hızlıca orman <laughs> geldi aynı yerden arkadaşlar. Aynı şey değil. Aynı video değil. Gene hızlı hızlı dönüyoruz ormanımıza.
D3 Kozmopolitan ey. Sağ yanımda yeni lolitam bro. Hollanda'dan alırım bir tane.
Hemen.
Çünkü arabam çeker quattro yeah. D3 Turan Edirne'de Crip Walk. Çünkü herkes bize fanatik. Yapma dedim kıza bana trip boş. Sevgilinin sorunu o benim değil. Gelir estetikle yanıma hatun kimmiş bile tanımam. Dudak dolgusu göğüsler değil kap içimde kanılar. Mor kocaman bir kıçı var onun, burnunda koko teni kakao gibi ve saçında türlüce kokular. Şavdi sana ne yapayım dedi.
Benim fast papi.
Giymiş tapi tapi yatak odamda bir tatil. Alırım onu zamansız umursayamam ilk saati. Zeni, bira, gym, money.
Kraliçenin ben de dediği bir Madonna. Koşuyorum maratonda gibiyim. İkisi yanımda, gerisi salonda. Bu hissi sana nasıl tarif edeyim? Kraliçenin ben de dediği bir Madonna. Koşuyorum maratonda gibiyim. İkisi yanımda, gerisi salonda. Bu hissi sana nasıl tarif edeyim?
Ormana dönmüş.
Machu Picchu ya da Indus Valley, gezerim seninle tükenene kadar Sipali. Tükenmez çabucak, yaparım sıkı sarım. Sorun yok güneşi görene kadar. Bebek gözümüz kızarır, herkesin gözü kalır. Pembeli bralet, harbiden güzelsin. Yazılır buna tez, olur Irina Shayk. Püsküllü strapless, çığlıklar mezzo soprano yapar üstümde test. Sanırsın kontes, sürüyormuş gibi rari. Önemli değil miktarı, yüzükler ve bıkari. İşim çok yani, görüşemem mütemadi. Arar o sekreterimi, alır randevu tarih yarına ey. Erkek arkadaşı varmış tanıma.
45 karat paralar kızın kulaklarında.
O küçük bir kaniş ve ayrılmaz yanımdan.
Gece sonu sahil boyunda bir teras katında. Kraliçenin ben de dediği bir Madonna. Koşuyorum maratonda gibiyim. İkisi yanımda, gerisi salonda. Bu hissi sana nasıl tarif edeyim? Kraliçenin ben de dediği bir Madonna. Koşuyorum maratonda gibiyim. İkisi yanımda, gerisi salonda. Bu hissi sana nasıl tarif edeyim?
Çok iyi takım, devam. Oğlum ne oluyor lan orada 3 kişi? Hepinizi almadım mı ben şimdi? İzle.
Süper zırhını başlatma artık ya.
Wow, full libido. Manitalar o önümüzden geçebiliyor. Full libido. İstiyorum sarışın bomba bir bozum veriyor. Diliyorum kadehimde pembe bir roz geliyor. Hissederim gece gündüz keke full libido. Bize değil sanat, size değil kalan kaptır. Bir gecede manitaya prim ama söze değil inan. Etmem itibar, özümüze döneceğiz, hesabımız prim ama. Kadın iyi kafa ama çok para, fakat oturalım gece zirveye yok şaka. Dedi nasıl ama, dedim sarıl bana, manitamı sevişirken dört köşe sırt çiziyor. Full libido. Manitalar o önümüzden geçebiliyor.
Biraz daha değişik bir oyun oluyor şu anda ama gene güzel kazandık gibi oyunu.
Full libido.
Takım iyi.
İstiyorum sarışın bomba bir bozum veriyor.
Zorlanmıyorum yani.
Diliyorum kadehimde pembe bir roz geliyor. Hissederim gece gündüz keke full libido. İstiyorum ama seni ip gibi zal, fakat bize karışıyor gene fitne fesat. Dedim sakın ola dinleme şeytanı sal, yatak odamıza giremesin ipne rezal. Wow wow hippie always. Dans eden kız bir de easy not day. Zirveye oynuyoruz Diamante. Kraliçem dağıldı mı are you okay? Wow full libido. Manitalar o önümüzden geçebiliyor. Full libido. İstiyorum sarışın bomba bir bozum veriyor. Diliyorum kadehimde pembe bir roz geliyor. Hissederim gece gündüz keke full libido. Full libido. Manitalar o önümüzden geçebiliyor. Full libido. İstiyorum sarışın bomba bir bozum veriyor. Diliyorum kadehimde pembe bir roz geliyor.
Hı.
Hissederim gece gündüz keke full libido. Bedel öde ama karşılık hep boş. Çevrem geniş, dostlarım hiç yok. Samimiyet sıfır ve de harbiden nötron. Neden başka neden ki hep oy. Dedikodu yönetim boş koy. İstiyorlar ısırmayı fakat bize söz yok. Elim kolum dolu ama ses yok. Siktir et manitaya balantiles koy. Wow full libido. Manitalar o önümüzden geçebiliyor. Full libido. İstiyorum sarışın bomba bir bozum veriyor. Diliyorum kadehimde pembe bir roz geliyor. Hissederim gece gündüz keke full libido.
Yani 100 tane falan fotoğraf koyuyorum. Hiçbirisini beğenmiyorsun. Kodumun karısının her fotoğrafını beğeniyorsun. Yani o kadar uyuz oluyorum ki bu duruma. Gerçekten çocuğu falan mısın? Merak ediyorum.
Mışıl mışıl uyurum, uyurum. Yine mışıl mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum. Yine mışıl mışıl uyurum.
Uyurum. Yine mışıl mışıl uyurum. Mışıl uyurum. Mışıl mışıl uyurum. Mışıl mışıl uyurum.
Hatun dedi ya elmas kes. Bunlar VS yani normal kızlar kalır artık yanımda bez ya.
Yo. Çarşafları sarmadı.
Şimdi yok stres. Peşimdeki press. Drip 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 dripping in my dress.
Sahildeki hayalimi kur. Işıktaki yansımayı
Deviş duran etmez pes.
AOA.
Çektim bir nefes yeah.
Manchester Rolex.
Puff puff pass.
Döneceğim evet.
Ama uçak buldum kalıcı ben ölünce yedek.
Gözler tek renk renk. İçtik iki tek.
Trap yapar evde iki yetenek. Yeah.
Destek olur ikimize yetenek.
Mışıl mışıl uyuyorum siz uyursunuz tetenek.
Yine mışıl mışıl uyurum. Uyurum. Yine mışıl mışıl uyurum. Mışıl mışıl uyurum. Mışıl mışıl uyurum. Mışıl mışıl uyurum.
Bir de bir gidelim bakalım.
Uyurum. Yine mışıl mışıl uyurum. Mışıl mışıl uyurum. Mışıl mışıl uyurum. Mışıl mışıl uyurum.
Bizde her şey berrak su gibi. Sanki Fiji, Houdini, sippin' bitti cinim. Kafam iyi ama sizin gibi değilim. Rüyadasınız siz olmasa da kalır dreaming.
Mışıl mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum. İstem dışı gerçekleşen olay sonunda kendimi bulurum. Yeah, hayaller var, hayaller var. Turan Raksa sonu parlak. Elmas polo. Kızlar salonu.
Ya dostum, Allah aşkına ne yapıyorsun orada ya? Gel gelişine bir tek atayım sana. Gel. Gel geç yanımdan. Ya dostum. Bir sal ya. Ona niye backdoor'unu atıyorsun oradan ya? Gerçekten interesting bir oyuncu. Ben buraya nefessiz girerim bu arada. Bunu bir söyleyeyim. Gelin oğlum buraya. Gel. Gel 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 gel. Gel. Yok, acıtmayacağım acıtmayacağım gel. Hay Allah belanızı verecek ya. Ne kaçtınız be kardeşim ya. O kule her zaman orada olmayacak ama ben diyeyim şimdi almaya geliyorum onu. Ya, kulenizi aldıktan sonra kaçarsınız yine aynı yere.
<laughs> Come on man. Neredesiniz arkadaşlar? Nereye gittiniz? Kaçarsanız bitiririm ben de oyunu. Gelmiyor musunuz? Diğer çocuk nerede? Bizim eleman bitirecek zaten. Dünden razı bitirmeye. Oo, nasıl vuruyor. Dostum hadi ama ya. Valla kaçarak oyun mu oynanır böyle? Geleni keseceğim. Vurur kuleye vur. Bir de adamlar base'im mi? Ha, kesmişim. <laughs> Oynayışa bak benim. Oğlum ne oluyor lan? Ha. Dostum sakin ol. Dostum. Kuleye vurmuyor mu? Uçar bana mı öyle geldi? Canım az olsa da kesemez. Heh. An, an. Yeter lan. Hayır ölmeyeyim. Vur şu kuleye. Oh, KDA bozuluyordu, ölmeyelim hiç gerek yok. Adam neymiş ya, bir can gelip gidip gelip gidip duruyor. Uf, böyle bir oyundu bu da arkadaşlar. Yine kusursuz oyunculuğumuza devam ediyoruz. Hızlı lig atlamaya devam ediyoruz. Gümüş 3. Şimdi burası fullendi mesela, bir yıldız daha verdi bize. Gümüş 2 olduk. Pardon, gümüş 2 olmadık, daha olacağız. Ama fullendikçe daha hızlı lig atlıyoruz. Yani kazandıkça hızlı lig atlamamız artacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Gayet güzel.